Yörüngesi kanalından tekrar merhabalar arkadaşlar. Haritalıyorum serisinin buzul gölleri kısmıyla devam ediyoruz. Önemli konulardan bir tanesi. Kıymetli arkadaşlar, kağıdınız kaleminiz hazırsa notumuzu almaya başlayalım. Arkadaşlar, ülkemizde buzul göllerine rastlanır. Ülkemiz orta kuşakta yer alan ülkelerden bir tanesi. Özellikle boylamsal bazda baktığımızda 26-45 doğu boylamları ile 36-42 kuzey enlemleri arasında yer alan ülkemizde buzul etkisi var. Hocam buzul etkisi enlemsel mi? Hayır arkadaşlar, ülkemizdeki buzullara rastlanmasının sebebi yükseltiye bağlıdır. Kesinlikle ama kesinlikle enlem etkisi söz konusu değildir arkadaşlar. Diğer taraftan ülkemizin ortalama yükseltisi 1032 metre civarında olduğu için yüksek kesimlerde buzul aşındırması sonucunda buzul göllerine rastlanır. Marmara bölgesine baktığımızda haritamızda Uludağ yakınlarında kıymetli arkadaşlar Kilimli Gölü, Karagöl, Aynalı Gölleri bizi karşılamakta. Aladağlar'da hakeza yine aynı şekilde buzul gölleri yer alırken Doğu Anadolu bölgesine doğru gidildikçe Mercan Dağları, Bingöl Dağları ve Buzul Dağları diğer ismiyle de Cilo Dağları ülkemizde buzul göllerinin görüldüğü dağlar grubunda. Diğer taraftan Karadeniz kıyı kuşağına baktığımızda Karadeniz'de sevgili arkadaşlar Kaçkar Dağları buzul göllerinin bulunduğu dağlarımızdan bir tanesi kıymetli arkadaşlar.